Kardeşlerim, bir insan hayattan zevk alamıyorsa, bakış açısını değiştirirse o zaman dünya onun için cennet gibi olacak. Maddi sıkıntılar, belalar, musibetler olacak ama dünyası cennete dönecek. Peki nedir? Hayata bakış açımızı değiştirecek üç esas. Birincisi kardeşlerim, dünyada çalışacağız, uğraşacağız. Sanki hiç tevekkül yokmuş gibi bir gayretimiz olacak. Sonra Allah Teala'ya tevekkül edeceğiz. O zaman bir Müslüman çalışacak, uğraşacak, sonra Mevla'ya tevekkül edecek, asla umutsuz olmayacak. Bileceğiz ki Cenab-ı Hak çekirdekten bir ağaç çıkarıyor. Murad ederse yolumuzu açacak. İkinci husus, Allah Teala bize ihsanda, ikramda bulunduğunda hamd edeceğiz. Şükredeceğiz ama şımarmayacağız. Bakın şimdi Müslümanlara Cenab-ı Hak neler veriyor? Şımarıyor, sonra musibet de onları alıyor Allah Teala müminlerin elinde. Üçüncüsü kardeşim, dünyadayız, belalar, musibetler olacak. Bela, musibet geldiğinde sabredecek. Rabbim buyuruyor ki İnna Allâhe ma'as sabirin. Allah Teala sabredenlerle beraber. Ve beşşiris sabirin. Sabredenlere müjde ver. Peygamber Aleyhisselam'dan dünyada daha çok acı çeken kim var? Ama sabretti. Allah Teala onu menzile ulaştırdı. Bu üç esasa sahip olursak acılar, ızdıraplar, mağlubiyetler olacak. Ama buradan cennete bakacaksınız. Dünya imtihan yeri diyeceksiniz. Hayat sizin için bir cennet gibi olacak Allah'ın izniyle.